Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün size Ferragnes ve ferraduel çiçeği hakkında bilgi vereceğim, farkları hakkında. Bugün ben dikkatli bakınca keşfettim. Büyük ihtimalle siz de ilk defa duyacaksınız. Şimdi bu baktığım bir ferraduel ağacın çiçeği. Ferraduel çiçeğin şu erkek polenleri daha sarı olmaktadır. Çiçeğin içi ise şu pembeli kısım ise Ferragnes'e göre, yani bu yerel tabirle Ferragnes'e göre bu daha pembe, daha siz söyleyin pembeliği, kırmızılığı daha fazla. Şimdi ikinci önemli fark arkadaşlar, bakın şu anda bir çiçeği ikiye ayırdım. İçinde 3 tane dişicik tepesi var. Bu daha çok Güneydoğu'da olan bir durum. Dikkat ediyorum. Yani bu durumu burada daha çok gördüm. Başka yerde de belki vardır. Evet, bu şu anda baktığımız ferraduel. Evet, şu anda baktığımda bir Ferragnes ağacı. Ferragnes ağacının çiçeği, hani dedim bu erkek polenleri de daha beyaz diğerine göre. Bu ortadaki koyuluk da, koyu kırmızılık da Ferraduel'e göre daha azdır. Ben de bunu bugün dikkatli bakınca buldum. Büyük ihtimalle sizler de ilk defa duyacaksınız. Yani iki ağacın çiçek renkleri ve erkek polen renkleri farklıdır. Bu 3 gün önce, 2 gün önce Ferraduel'den açtığı için bakın yavaş yavaş artık yapraklarını, bu çanak yapraklarını döküyor.